Karanlıkta nüfus sayımı. Babamın öldüğü gün birine aşık olmuştum. Bazen böyle olur. Her şey üst üste gelir. Metrodaydım. Boş yerler vardı. Ama en köşede ayakta duruyordum. Onu düşünüyordum. Romantik şeyler değil, bir buluşma ayarlayabilmek gibi pratik şeyler. Kaç istasyon sonra inmem gerektiğini de düşünüyordum diğer yandan. yirmi bir yaşındaydım o zaman. Çarklar hep döner. Her yaşta döner. Büyük bir kentteysen bir sürü gereksiz şey bilmen lazım. Yoksa kendini salak gibi hissedersin. Sonuçta inmem gereken istasyonda indim. Eve gittim. Herkesin yüzünde aynı ifade. Ölüm haberi vermek zorunda kalanların yaşamaktan duydukları tatlı utanç. Bunlar çehrelere asılı açık kanıtlardır. Bir gün öyle bir dil gelişecek ki tek laf etmeye gerek kalmayacak. Herkesin yüzünden anlaşılacak ne demek istediği. Neden diye sordum. Ölüm sebebini yani. Söylediler. Gerçek yaşama sevincini görmek istiyorsanız mezarlıklara gidin. Orada gezinen, ziyarete gelmiş insanların yüzlerine bakın. İhtiyar Gassal'ı hatırlıyorum babamı yıkadığı mermerin önünde. Beyaz sakallıydı. Rüyalara giren aksakallı dedeler gibi değil ama Hemingway gibi. İşini seviyordu ve çok konuşuyordu. Bu tarz işleri yapan adamların fazla konuşmaması gerekir. Ama o bunu takmıyordu. Bir sürü şey sordu. Cevap veremedim. Cevap alamadığı her sorudan sonra ayrı ayrı şaşırıyordu. Büyük bir samimiyetle şaşırıyordu. Konuşulmaması gereken yerler vardır. Çocuklara ve ihtiyarlara anlatamazsın bunu. Hepsi doğal anarşist. Cenaze günü çok soğuktu. Sonra hep uyumak istedim. Doğal sakinleştirici. Sevdiğiniz biri öldükten sonra yaşama tekrar devam etmek, bisiklet kullanmayı öğrenmeye benziyor. Ama yokuş aşağı giden bir bisiklet oluyor bu. Dengeyi sağlamanın tuhaf coşkusunu kastetmiyorum burada ya da sadece bundan bahsetmiyorum. Kafayı gözü yarmak üzere olmanın korkusundan da bahsediyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz?
Sonra zaman geçti. Zaman hiçbir şeyi düzeltmez. Daha beter de etmez. Zamandan bağımsız şeyler bunlar. Tenhada, uzakta, karanlıkta oturup bir sigara daha yakmaktan başka bir şey gelmiyordu elimden. Babam öldüğü için değil. Aşık olduğum için değil. yirmi bir yaşında olduğum için değil. Öyle yapılması gerektiği için. Sonra biraz içtim ve telefona sarıldım. Bu adil değil. İki taraf için de. İnsanlar sizi alkollü olduğunuzu anlar ama bellekleri bunu böyle kaydetmez. Çünkü gelen sadece sestir. O sesin üstüne en ayık halinizi yerleştirir bellek. Bellek böyle namussuz bir orospu çocuğudur işte. Sizi üç kağıda getirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Hepimiz yanlış hatıralara sahibiz. Öyle yaşanmadı ki onlar. Hatıralarını yazan ihtiyarları düşünün. Kitabı bitirdikleri zaman öleceklerini bilirler. O yüzden bitiremezler bir türlü. Yaşamak için sallamayı sürdürmeleri gerekir. Onu aradım ve seni seviyorum dedim. Çarklar durdu. Yargılama bitti. Hayatımda ilk kez çekip gitmek istemiyorum. Şimdi bile utanıyorum söylediklerimden. Herkesin kalbinin çizildiği bir yer var. Orada görünmez bir duvara çarpıyorsun. Daha öteye gidemiyorsun. Bütün dünyanın o çakıldığın yerden uzanabildiğin yere kadar oluyor artık. Ben de o günlerde bir yere çakıldım işte. Ama tam nerede bilemiyorum. Hiçbir zaman da bilemeyeceğim bunu. Sonra konuşalım dedi. Sonra konuştuk. Hastanenin karşısındaki otoparkta. Otoparkın bir köşesini oto yıkamacıya çevirmişlerdi. Diğer köşesini de çay bahçesine. Çok amaçlı, dandik bir yer. Ne konuştuğumuzu yazmayacağım, o kadar da değil. Çünkü bunlar mahrem şeyler. Zaten ben hayatımı anlatmak istemiyorum ki. Yaşadıklarımı düşünerek onlardan bir sonuca varmak istiyorum sadece. Sanırım demode bir yazarım. Genellemeleri seviyorum ve noktayı koyduktan sonra ardımda iyi kötü bir anlam bırakmak istiyorum. Artık bunun bir anlamı kalmadığını düşünsem bile böyle yapıyorum. Lanet olsun. Öyle alıştım çünkü. Nasıl başlarsan öyle gider. Sonra yine zaman geçti. Zaman geçmesi önemli değildir. Bundan bahsetmiştik. O zaman bir şeyleri reddetmeye ihtiyacım vardı ve sen tam bunun üstüne gelmiştin dedi. O kadar iyiydin ki o zaman. Annem sanki bu yüzden yedi ay daha yaşadı. Ne demek istedim anlıyor musun? Anlıyordum. İki karışlık mesafede birbirimizi görmeden uzanmıştık. Kaç kişi olduğumuzu bilmeden uzanmıştık o karanlıkta. Yanımızdaki ölülerle beraber uzanmıştık. Karanlıkta nüfus sayımı şöyle yapılır. Yaşayanlar bir sigara yakar.
Bir iki tane daha deneyelim. Hasan Bey. Ses falan nasıl acaba? Hiçbir bilgim yok. Bugün ölüm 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 oldu ama yapacak bir şey yok. Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Önce Saniye teyze öldü. Sonra dedem, sonra babaannem, sonra yengem, sonra eniştem. Sonra eniştemin haber, ölüm haberini veren bakkalı bıçakladılar. Tam eniştemin yedisinin okunduğu akşam. Sonra Sedat amcam öldü, sonra babam, sonra öbür dedem. Bir de büyük deprem, otuzuma basmadan otuz tabut kaldırdım musalladan. Babamdan öncekileri babamla beraber kaldırdık. Ama ilk ölen hep babammış gibi geldi bana yıllarca. Sanki oydu bu ahiret furyasını başlatan. Öyle değilmiş, yeni anladım. Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Zaten kim tam anlamıyla sağ kaldığını iddia edebilir ki bu kadar mevtanın ardından? Kim biraz zombileşmek istemez? Daha kırılgan, daha dikenli, daha fukuyamacı olmaz. Dedem ziraat mühendisiydi ama pek çok doktordan daha ilginç tıbbi hatıraları oldu. Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Yalnızlıktan kudurmuş bir çocuğun arabaların kaportasını anahtarla çizişi gibi ruhumun kemirilişi de hep sinsiceydi. Buna rağmen ansızın berraklaştığı oluyor bulanık günlerin. Hala soğuk biralar oluyor ve bazen güzel kızlar. Yağmurdan sonra saçlarını havluyla kurulaman gibi olmuyor. O kalibrede sevda görmedim. Öptüm ama içime çekmedim. Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Şimdi dilediğim sayfadan başlayabileceğim bir kitap öner bana. Başsız, sonsuz, ortasız bir hikaye öner. Bir üstad öner, dergi kurmuş olmasın. Ne çok utandık mazideki yaralardan ve her adımda ele geçirilme korkusundan. İsmet Özel mi, Metin Altınok mu, yoksa hiç mi ortak arkadaşımız kalmadı? Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Elinden bir şey gelmemenin acısını iniş takımları olmayan melekler bilir. Bir arabanın farlarına kilitlenip kalmış sincaplar bilir. Suyun dibine ağır ağır çöken taşlar bilir. Matkapla göğsünün ortasına açılmış bir pencere düşün. Perdeyi aralayıp kendi yarandan bakıyorsun dünyaya. Eskisi gibi acımıyor ve asıl bu acıtıyor.
Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Love Story tadında başlayan bir filmi Potemkin zırhlısına çevirmeye ne hakkım var? Çok şükür yaşıyoruz, çok şükür yazıyoruz diyorum. Ama niye anlatıyorum bunları? Belleğin unutuşa karşı mücadelesi mi sadece? Ne münasebet? Bu benim senkronize yalnızlığım. Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Birleşince kısa devre yapan parmak uçlarımız öldü önce. Sonra yeşil öldü benim için. Sonra kahverengi. Sonra ilk öpüştüğümüz yeri kalbinden bıçakladılar. on iki yıl geçti. Susmak ne kısaymış. Sen böyle ne güzel sonsuza kadar susalım diyorsun. Sonsuzluk bir gün herkesle konuşur sevgilim, bunu da biliyorsun. Sen gittin ve herkes ölmeye başladı. Kıpırdama yazıyorum. Bir piyanonun önündesin. O piyanodan daha güzelsin. Sonra zorla götürmüşlerdi. Fidan dikiyoruz. Okul aile birliği hatıra ormanı. Tek ağaç boy vermedi orada. Zıvanadan çıkmış bu iki kurumun birlikteliğine de ancak böyle bir hatıra yakışırdı. Sonra veda balosunda çenemi omzuna yaslamışım. Bu veda balolarında tuhaf şeyler oluyor. Herkes birbirine bağlanıp her şeyi kördüğüm etmek isteyen doğaüstü güçlere geliyor sanki sahne sırası. Sonra güneş vuran balkonda kahvaltı sofrası. Bir elinde kızarmış ekmek, diğerinde küçük çaya yirmi şeker atma arzusu. Sonra aynı arzuyla iskelenin ucunda kollarını iki yana açmışsın. Süt liman denizde tsunami'ye hazırsın. Sonra yeni yıla girerken yanaklarımızı birbirine yaslamışız. Luna Park'ta annesini kaybetmiş Siyam ikizleri gibi. Bir kahkaha yapışmış iki deli. Gözler bile kırmızı çıkmış. Sonra ortak bir arkadaşın düğününde orkestranın tam önünde dans ederken sarılmışız. Arka planda sıkıntıdan koşan bir çocuk var. İşte o çocuk birazdan gelip bize çarpacak. Sonra dostlarla bir masada herkes kadeh kaldırmış. Biz öyle bakışıyoruz. Herhalde bu pozu da sonradan bakıp içeriz diye verdik. Sonra yoldan geçen mısırcıya rica etmiştik. O çekmişti. Gün batıyordu. Neden diye sormuştum. Ellerini tuttuysam uçuruma düşmemek içindi. Güneşte ıslık çalan çocuklar içindi. Aslında tek kişi sayılmaz mı karanlıkta iki kişi? Kaybolan olursa elma diye bağırsın. Ne çok şey konuşmuştuk orada ama yine sessiz çıkmışız. Sonra albümü kapatıyorum. Zihnimde bambaşka bir fotoğraf. Sanki hepsinin karıştığı bir an. Onu da yazabilirdim. Ah öyle kıpırdayıp durmasan.
O gece. Kurtuluş Parkı'nda yaprak dökümü. Hava açık, yıldızlar yere yakın. Taş atsak bir ikisini düşürebiliriz. Neden olmaz diye soruyorum, mutsuz oluruz diyorsun. Herkes mutlu olacak diye bir kural yok. Biz de mutsuz olalım. Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Sanki az önce orada bir yerde kaybettiği anahtarlığı arar gibi. Dolmabahçe Sarayı'nın önünden geçiyoruz. Bu saray kapıları niye bu kadar ihtişamlı? Çünkü içeri girmek yasak. Kapıya bakıp bir sonuca varmak lazım. Birbirimize ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Zalimliğin başladığı yer burası. Hoşgörünün de başladığı yer. Ama bunu sözcüklerle anlatmanın imkanı yok. Ölümle hep başkasının başına gelen bir şey olarak karşılaşıyoruz. Bir ara bölge olsa, buna uygun bir yaşam formu, dünyayı daha iyi anlayacağız. Seni başka türlü ummuştum diyorsun. Nasıl? Belki de ben hariç herhangi biri gibi. O da benim hatam. İnsan içine hiç çıkmayacaktım. Sözcüklerle uğraşan bir evliya olamaz. Arada birbirimizi kaybettiğimiz iyi oldu. Bir şeyin kıymetini bilmenin en klasik yolu onu kaybetmektir. Barış Bıçakçı'nın en iyi kitabı Aramızdaki En Kısa Mesafe. Ama o bunun farkında değil. Olabilir. Herkes yanılabilir. Sonrası biraz bulanık. Başka bir şeyi ararken bulunan bir şey gibi. Yarım kalmaya mecbur bir sevinç. Elimizde bir bilet var ama ne tam ne öğrenciyiz. Tanrım, bu kare bulmacayı sen yazmışsındır umarım. Çünkü çözemedikçe beni sinir eden şey onu en az benim kadar günahkar birinin yazdığını düşünmek. Bir sıkıntıyı anlatmak istedim. Ama bir şeyi başka bir şeye benzetmekten başka bir şey gelmedi elimden. Kaybettiği savaştan sonra yakıp yıkarak geri çekilen ordular gibi. Mağlup olduğu nispette zalim. Trajik hatamız. Kendimizle ilgilenmeye alıştık. Başka bir şeyle ilgilenmiyoruz artık. Sen çocuk yap, kurtul istersen bu dertten. Bana da bir bira söyle giderken. Ateşe benzemek için. Altı yaşında bir yaprağa dokundum ve dedim ki sevgili yaprak, seni hiç unutmayacağım. Yedi yaşında gofret çaldım köşedeki bakkaldan ve siyah beyaz televizyonda seyrettim ilk Pembe Panter'i. İkinci çinkoda kaldım bin dokuz yüz seksen dokuz yıl başında. Malmö maçından sonra oturup ağladım. Körfez Savaşı'nda Amerika'yı tuttum. Petrole bulanmış o hüzünlü karabatak kuşu yüzünden. Çok sonra öğrendim Alaska'daki bir tanker kazasında kirlenen kuşların görüntüsünü kullandıklarını.
Arapçayı gofret ambalajlarından sökmeye çalıştım ertesi yaz. Gonga vurdum, ses çıkmadı o kış bir rüyada. Kulağıma sinek kaçmasından ve bu sebeple delirmekten korktum birkaç yıl. on altı yaşında tam söze girecekken tentenin üstünde gezinen kedi bütün çay bahçesini tedirgin etti. Okuldan kaçıp bir Mayıs'a gittim on yedi yaşında. Ertesi yıl her taraf yıkıldı bir yaz gecesi. Evrenin temel yasası. Bağlı olan her şey bir gün çözülür. Atom altı parçacıklar bile. on dokuz yaşında gündüzleri uçar idim, geceleri stoacı. Bulduğum yerde yitirdiğim bir şey vardı o sonbahar. Ankara'ya ilk gelişim. Ama neydi kim bilir. Çekilen acıların beş saniye içinde kendi kendilerini imha etmelerini bekliyordum belki de. Bin kez dinledim şu hüzünlü anonsu. Son istasyon Batıkent. Metronun girişinde yatmıştım bir gece. Alt üst sarhoş, yalın ayak. Onca yıl sonra başladığım yerdeydim. Yemiştim Pembe Panter'den beş pençeyi, etkisiz hale getirilmiştim. Orada öylece iki seksen uzanmış, hiç verilmemiş bir sözün gerçekleşmesini beklemiştim. Şimdi ateşe bakıyorum, ateşe benzemek için. Hmm, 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 hmm. Hadi bu da son olsun. Yaşadıklarımdan öğrendiğim hiçbir şey yok. Romanlarda anlattılar, filmde öpüştüler. Anneannemin fısıldadığı öyküler var. Bir de durağına hiç uğramamış otobüsler. Başkaları sevişirken gıcırdayan yatak yaylarına kulak kabarttın mı hiç? Apartman önlerinde çekirdek çitleyen çocuklara dikkat ettin mi? Yüksek sesle konuşan alçakları dinledin mi yeterince? O zaman çoraplarını çıkar çünkü aynı saftayız. Anlatıla anlatıla yalama olmuş hatıralar var çok şükür. Başka hatıraların arasına karışıp bambaşka hatıralara dönüşmüş hatıralar. Ve hiç yaşanmamış hatıralar var. Bence en güzelleri. O zaman ellerini ceplerinden çıkar. Çünkü kahve söyledik. Gitmek istemediğin şehirlerden geliyorum geceleri. Rüyalarında kuruyan nehirlerden geliyorum. Bir kaplumbağanın kalbiyle geliyorum. Bir kaplumbağanın kalbini sökersen o kalp bir saat daha atar. Bir dere elli sene sonra taşar. Bir telefon yüz yıl sonra çalar. Ne öğrendik bu aşktan? İnsan bir gün herkesi unutabilir. O zaman hayaletlere inan. Çünkü onlar hep dokunabilir.